It's running.
Şimdi arkadaşlar diğer bir özelliğe geldik. Dar ve geniş açılı üçgenlerde eşitsizlikler. Şimdi Pisagor bağıntısını biliyorsun. Nedir? Dik hipotenüsün karesi dik kenarların kareleri toplamına eşittir. İlk önce Pisagor bağıntısı gibi düşüneceksin. Mesela A geniş açı demiş. Burada 90 büyük. 90 olsaydı ne oldu? Hipotenüs bu olurdu değil mi? A kare eşittir B kare artı C kare. Ama geniş. O zaman o hipotenüs A daha büyük olacak. Mesela dar açı. Burası dar açıymış. O zaman da 90 olsaydı ne olurdu? Hipotenüs bu olurdu değil mi? A. 90 olduğunu düşün bunun. A kare eşittir B kare artı C kare olurdu. Ama dar açı demek ki hipotenüs daha küçük olacak. Pisagor bağıntısını yaz. Geniş açıysa hipotenüsü büyük al. Dar açıysa hipotenüsü küçük al. Bakalım neler olacak. Bakın bu soruda ABC açısı 90'dan büyükmüş. ABC. Bu açı neymiş? 90'dan büyük. Yani geniş açı. ADC açısı 90'dan küçükmüş. ADC. Bu açı da 90'dan küçük. Yani dar açı. Şimdi ben şöyle yapacağım. 90 kabul edeceğim bunu. 90 olsaydı 6, 8, 10 olurdu. X neye eşit olurdu? 10. Ama 90 değil, geniş açı. O zaman hipotenüsü yani x'i ne alacaksın? 10'dan büyük. Şimdi burada özel üçgen çıktığı için sorun yok. Ama ben şunu yazmak istiyorum size. Normalde Pisagor bağıntısını düşün. X kare eşittir 6'nın karesi artı 8'in karesi mi? Tamam. Ondan sonra şöyle yapacaktın. Geniş açı olduğu için hipotenüsü büyük alacaksın. Yani x ne oldu? 10'dan büyük. Peki x neden küçüktür? Onu biraz sonra yapalım. Geldim buraya. Bakın burada da bunu 90 kabul ediyorum. 90 olsaydı ne olurdu? X 13 olurdu. 5, 12, 13. Ama dar açı hipotenüs ne olacak? 13'ten küçük olacak. Bakın x ne oldu? 10'dan büyük oldu, 13'ten küçük oldu. X ne oldu? 13'ten küçük, 10'dan büyük. O zaman ne olur? 11 olur. 12 olur. Başka da yok. Bu ikisini toplarsam ne yapar? 23. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. İleride böyle eksik verecek. Yani bir tarafını vermeyecek. Onu da üçgen eşitinden tamamlayacaksın. Mesela burada sadece bunu verseydi 10'dan büyük demiştim. O zaman boşta kalan ne oluyor? Büyük olan, yani toplamlarından büyük olacak. Onu da birazdan vereceğim. Evet. 90 olsaydı ne olurdu? Sonra duruma göre yorum. Mesela bunda bakın ne olacak şimdi. Ha, bu arada iyi haber şu. Dar açı geniş açı der, ne kadar güzel. Ya kötü haber dar açı geniş açı demez. Onu sen anlarsın. Mesela burada 90'ı vermiş. Niye vermiş acaba? İşte normalde böyle bir üçgen verebilirdi. Sen de üçgen eşitliğini yazardın. Kaç farklı tam sayıda yer almış. Ama bakın 90'ı vererek şunu göstermeye çalışmış. Burası geniş açıdır. Yani 90'dan büyük. O zaman sen şöyle yapacaksın. Bunu 90 kabul edeceksin. Şurayı. 90 olsaydı hipotenüsüm 4 mü olurdu? Genişin karşısındaki. 4'ün karesi eşittir 3'ün karesi artı x'in karesi. İşte yapmanı istediğim bu.
Ama geniş açı 90'dan büyük. Yani o zaman hipotenüs daha büyük oluyor. O zaman 16 9 artı x kare. Bunu buraya attım 7 ve x kare. O zaman x ne oldu? Kök 7'den küçük. Biraz önce bahsettiğim şey, bir taraf boş kalıyor. Şimdi x'i düşün. Bu üçgenin bir elemanı x. Toplamlarıyla fark arasında. Toplamları zaten büyük tarafta. Farkı nedir? 1. 4 eksi 3. Şimdi bakın toplamları nedir? 7. 7 tabii ki bundan daha büyük. Yani bu taraf Pisagor'la uğraştığım zaman otomatik sağlanıyor. Boşta kalanı da üçgen eşitinden düşünüyorsun. Eğer kafan karışırsa x için şöyle yazarsın. Toplamları neydi? 7. Farkları neydi? 1. Sonra bir de x'i ne buldum? Kök 7. Sondan, baştan büyük, sondan küçük olanı alıyordun. Ve buradan böyle de yapabilirsin. Böyle de yapabilirsin. Şimdi gelelim şuna. X bu arada alabileceği değerler. Şimdi ben şöyle yapacağım. 2 olabilir birden büyük. 3 olamaz. Neden? Çünkü 3 demek kök 9 demektir. 3 olamaz. O zaman sadece 2 ama 2 atlamıyorsun. Kaç farklı demiş. Ya kaç tane farklı değer alır? Ya bir tane farklı değer alır. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Evet dostlar, bu soruda da bakın boşta böyle üçgen verebilirdi. Adam araya bir de böyle bir şeyler sıkıştırmış. Burası 90, işte burası da dar açıdır. Bunu sana vermemiş. Neden? Çünkü 90 geriye doğru gittiği zaman kenarlar ne olur? Aradaki açı küçülür. Eğer içeriye doğru girseydi, içeriye doğru o zaman 90'dan büyük olacaktı. Burası da ne olacaktı? Geniş açı olacaktı. Neyse bizim 90'ımıza gelelim. Darımıza gelelim. 90 olduğunu düşünseydim hipotenüs ne olacaktı? X olacaktı. Ben gene de yazıyorum. X kare eşittir. 6'nın karesi halbuki bu kolay. 6, 8, 10. 8'in karesi. Ama dar açı yani hipotenüs yani x küçük olacak. O zaman x küçüktür 100 kök 100 toplayalım. X küçüktür 10 olur. Şimdi boşta kaldı bir taraf. Onu da şöyle yapıyorsun. Bu üçgende toplamlarıyla farkı. Toplamları zaten 14. Bak bu tarafta büyük tarafta. Farkları nedir? 2. X kaç tane tam sayı değeri alabilir? 3, 4, nokta nokta 9. Şimdi burada terim sayısı yapabilirsin. Son terim eksi ilk terim. Ortak fark burada artış miktarı 1 artı 1. Kaç tane yaptı? 7. Doğru cevabımız nedir? C şıkkıdır. Bu sorular güzel oluyor çünkü dar ya da genişi söylemiyor sana. Sen anlıyorsun. Mesela bu da onlardan biri.
Eğer üçgende açı ortaylar arasında kalan açı dışarıdaysa o zaman dar açıdır. Yani burası 90 eksi diğerinin yarısı. Ama önemli olan burası nedir? Dar açıdır. Eğer iç açı ortaylar arası olsaydı o da geniş açıydı. 90 eksi diğerinin yarısıydı. 90 artı diğerinin yarısıydı. O zaman şöyle yapacaksın. Burası dar açı. 90 olsaydı ne olurdu? Bu hipotenüs bu olurdu. Yazıyorum. X kare eşittir 4'ün karesi artı 6'nın karesi olurdu. Ama dar açı yani hipotenüs daha küçük olacak. O zaman x küçüktür kök içinde 16 artı 36. Bu arada üçgen eşitsizliğinde köklü ifadeden sayıyı çıkarmayın. Mesela burada 40, 52, 2 kök 13 falan filan yazmayın. Böyle kalsın. Böyle bakması daha kolay. Şimdi bir taraf boşta kaldı. O boşta kalan tarafta farkları 6 ile 4'ü çıkardım. 2 yapıyor üçgen eşitsizliğinden. Şimdi kaç farklı tam sayı değeri alır demiş. Bakın şimdi 3, 4, az olduğu için yazacağım. 5, 6, 7, 8. Bakın 7 kök 49 demek. Bak görün mü? Bakması daha kolay oluyor. Bu da kök 64. Bakın 52'yi geçti. Bu olamaz. O zaman burada kaç tane var? Evet, 5 tane tam sayı değeri var. Çeşit kenar falan hiçbir şey dememiş. Tabii soruya çok dikkatli bakmamız lazım. Evet dostlar, dediğim gibi dar açı desin, geniş açı desin, hipotenüs yani Pisagor bağıntısını yazıyorsun. Hipotenüsü dar derse küçük alıyorsun, geniş derse büyük alıyorsun. Boşta kalanı da üçgen eşitsizliğinden tamamlıyorsun. Biraz önce dediğim gibi içeride verseydi açıortaylar arasındaki açı nedir? Geniş açıdır. O zaman sen 90 kabul edeceksin. 9, 12, 15. Hadi bunu da böyle yazayım. Ama geniş açı, o zaman x ne olacaktır? 15'ten büyük olacaktır. Geniş açı olduğu için daha büyük olacak. Peki boşta kaldı. Bakın bu toplamları. Toplamları nedir bunun? 21. 12 ile 9'u topladım. 21 ile 15 arasında alacağı tam sayı değerleri toplamı. Ne var burada? 16 var, 17 var, 18 var, 19 var, 20 var. Şimdi ben şu toplamı şöyle yapmak istiyorum. Bunları toplayacağım. Bunlar ardışık sayılar. Terim sayısı kaç? 5. Ortanca terim ne? 18. 8 kere 5 40 elde var. 4. 5 ile 1'i çarptım ve 4'ü ekledim. Doğru seçeneğimiz nedir? E şıkkıdır. Bu da çok güzel bir soru. Şimdi şöyle bakın, burada bir üçgenim var. İkizkenar üçgenim ve tepesine boncuğu yerleştiriyorum ve tepeden bir tane dik indiriyorum. Şimdi dik indirince şöyle bir şey oluyor. Şu açı dar açıdır. Yani ikizkenar üçgenin taban açıları, ikiz olan açılar dar açıdır. Tepe açısını bilemem. Neden? Tamam, bu dar, bu da dar ama iki tane dar ne olur? Geniş olabilir. Yani bunlar eşit. Yani 46 46 olsa geçiyor mesela.
Bizim için daha önemli olan şurası bak. Orası darsa burası nedir? Geniş açıdır. O zaman şöyle 90 gibi kabul edersen hipotenüs 13 oluyor. Hipotenüsün karesi eşittir 12'nin karesi artı x kare. İyi de bu geniş açı. O zaman hipotenüs daha büyük olacak. O zaman yazıyorum 169. Aslında 5 olduğu sırıtıyor ama neyse yazayım. 144 artı x kare 25 çıkardım. Ve x ne oldu? 5'ten küçük. Peki neden büyüktür x? Şu üçgenin bir elemanı farklarından büyüktür. Yani 13 ile 12'yi çıkardım 1. X'in alabileceği kaç tane değer vardır demiş. 4, 3, 2. Yani 3 tane tam sayı değeri alabilir. Doğru seçeneğimiz E şıkkıdır. Bu birkaç soru çok güzeldi. Neden? Çünkü dar ya da geniş dememiş. Senin matematik yani geometri bilgine göre dar ya da geniş olduğunu anlaman gerekiyor. Burada özellikle belirtmiş. O zaman şöyle yapıyorsun. Tabi burada ekstradan 60 olsa, bakın C açısı 60 olsa. 60 olursa ikizkenarda bunlar da 60 60 olur. O zaman bu neye eşit olur? Eşkenar 6'ya eşit olur. O zaman şöyle olacak. Şu x diyelim. Bu 60 olsa 6'ya eşit oluyordu. Ama 60'tan büyük demek ki 6'dan büyük olacak. Peki 90 olsa ne olurdu? Şu açı 90 olsa 90 olsa 6 6 6 kök 2 olurdu. Yalnız biz buraya 6 kök 2 yazmayalım. Biraz önce dedim. Kök içine aldım. 6 36 olarak içeriye giriyor ve 72. Kök 72 olurdu. Ama 90'dan küçük. Yani 10'dan küçük. Dolayısıyla eşitsizliğin mantığıyla 60 olsa ne olurdu? 6 olurdu ama 60'tan büyük. Demek ki kenarda 6'dan büyük. 90 olsaydı kenarım ne olurdu? Bunun karşısındaki kenar 6 kök 2 yani kök 72 olurdu ama 90'dan küçük. Demek ki kenarında kök 72'den küçük. X'in alabileceği tam sayı değerleri toplamı demiş. Şimdi burada 6'dan büyük ne var? 7 artı. Ne var? 8. 8 kere 8 64. Ne var? 9. 9 yok dostlar. Çünkü 9 demek kök 81 demek. Bak kök 72. Böyle bakması daha kolay. O zaman bunları da toplarsak ne yapıyor? 15. Doğru seçeneğimiz C şıkkıdır. Bu da güzel bir örnek. Bu örnekte de bakın B açısı şu açı 45 dereceden büyük olmak üzere verilenlere göre x'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Ben de diyorum ki 45 olsaydı ne olurdu? 45 olsaydı. Bakın burada 6 kök 2. Hemen bir tane dik indirdim. İkizkenar dik üçgen olurdu. Buraları ne olurdu? 45, 45, 6, 6 olurdu. Değil mi? Şimdi 14'ün 6'sı gitti. 8 kaldı. Ve buradan da Pisagor bağıntısından 6, 8, 10. Evet. Şimdi bakın. B açısı 45'ten büyük. Eğer 45 olsaydı 10 oluyordu. B'nin gördüğü x ama 45'ten büyük demek ki ne olacaktır? 10'dan büyük olacaktır. X'in alabileceği en küçük tam sayı değeri. Yani 10'dan büyük en küçük. Ne olur o zaman? 11 olur. Şimdi diğer bir özelliğimize geldik. Üçgende açıyla kenar büyüdükçe büyür demiştik. Yani orantılı değil ama doğru gidiyor yani. O büyürse o da büyüyor. Yardımcı elemanlar terstir. Yani açı büyüdükçe veya kenar büyüdükçe yardımcı elemanlar küçülür. Bakın burada en küçük kenar, o zaman ne oluyor? Yüksekliği en büyük. Bir üçgende kenarlar ile yardımcı elemanlar terstir. Bir üçgende kenar büyüdükçe yükseklik küçülür. Mesela burada şöyle bir şey yapmak istiyorum. Diyelim ki şöyle bir kenarım var. O zaman A kenarına ait yüksekliğim şurası. Aşağıdaki kenarı büyütüyorum. A kenarına ait yüksekliğim. Bakın. Yüksekliğim burası. Şimdi yüksekliğim ne oldu? Burası. Daha da küçülüyor yani. Şu açı büyüyor ve yükseklik küçülüyor. Veya şu kenar büyüyor, yükseklik küçülüyor. Yani terstir. Bir diğer özelliğimiz, bunu da söyleyeyim. Bir üçgende yardımcı elemanlar bu sıradadır. Şimdi bakın H burada yükseklik en küçüktür. Sonra açıortay, sonra da kenarortay. Şöyle düşün. Kenarortay şöyle şu ikisi eşit gibi. Ben tam düzgün çizememişim. Ve ne oluyor? Açıortay da arada kalıyor. Bunların üçünün eşit olduğu ne vardı? Yaki. O sadece ikizkenar üçgende. Ama diğer bütün üçgenlerde yükseklik en küçüktür. Kenarortay en büyüktür. Herhangi bir kenara ait olan. Aralarında böyle bir ilişki var. Haniv. Evet. Haniv diye bir ilişki var. En küçük olan yükseklik. Onu unutmayın. Birazdan gelecek. Geldi bu arada. Şimdi bakın burada ne demiştik biz? Haniv demiştik. Bakın burada BD DC'ye eşit vermiş. Yani 8 ne oluyor? Kenarortay oluyor. H ne oluyor? 4 oluyor. Ve bana açıortayı soruyor. BAC açısının açıortay uzunluğunu alabileceği tam sayı. Bak BAC bu açının açıortayı.
O da araya bir yere gelecek. O zaman bu da ne olur? 5, 6, 7, başka da yok. Bunların toplamını istemiş benden. Burada kaç tane terim var? 3 tane terim var. Ortancı terim ne? 6. 3 kere 6, 18. Evet, doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. Dediğim gibi bir üçgende yükseklik en küçüktür. Kenarortay böyle açtıkça kenarı uzar bak. Açıortay da arada kalıyor. Hani yükseklik, kenarortay, açıortay. Sıralama budur dostlar. Tabi bu biraz ezbere kaçıyor ama çoğu şeyde olduğu gibi ne kadar bu soruyla uğraştın? 5 tane. Demek ki daha ezberleyemezsin. 10 tane ha oluyor. 20 tane ha kesin ezberledin gibi devam edeceğiz. Şimdiki sorumuzda da şöyle bir şeyimiz var. Bakın AH. AH nedir aslında? A kenarına ait yükseklik. Eşitmiş BD. BD nedir? B kenarına, şurası B kenarı. B kenarına bu A kenarı. Burası da C kenarı. B kenarına ait açıortay. Açıortay küçük neyle gösteriliyor? Eşittir. C kenarına ait CE de kenarortay. Bakın böyle bir eşitlik vermiş bana. Ondan sonra da diyor ki kenarlar arasındaki ilişkiyi bulun. Şimdi ben şu ikisine bakacağım. Şimdi Haniv'i hatırlayalım. HA küçüktür NA. Haniv'den hatırla. Ondan sonra HA neye eşitmiş? MB'ye eşitmiş. O zaman MB küçüktür NA. Açıortaylarla kenarlar terstir. O zaman B kenarı A kenarından büyük olacaktır. B kenarı A kenarından büyük olacaktır. B kenarı A kenarından büyük ve B kenarı A kenarından büyük. İki şıkkı eledik. Geldik şu ikisini kullanabilirsin. Baştakiyle bunu kullanabilirsin. Hani mi hatırla? HA veya hadi bu ikisi neyse onu kullanayım. Hadi şu ikisini. HA küçüktür VA mı? Evet. O zaman şöyle yapıyoruz. HA yerine ne yazıyorum? VC yazıyorum. Burada eşit vermiş. VA. Kenarortaylarla kenarlar arasında terslik var. Yani kenarortay küçükse kenar daha büyüktür. O zaman C A'dan büyüktür. Bakın C A'dan büyük. C A'dan büyük. C A'dan küçük. Bir tane daha eledim. Ama daha olmadı. Bir de şu ikisine bakacağım. Haniv'i hatırlarsam Haniv şöyledir. O zaman NB yerine ne yazacağım? NB eşittir VC'ye. Bu kenarortaylar arasındaki ilişki o zaman tam tersi oluyordu kenarlar. CB'den büyüktür. Bakın CB'den büyük, CB'den küçük. Demek ki doğru seçeneğimiz nedir? A şıkkıdır. Evet, bu soru biraz iddialı bir soruymuş ama bir daha söylüyorum. Üçgende açı ile kenar düz doğru gidiyor. Yani doğru orantı değil de büyüdükçe büyür. Açı ile yardımcı elemanlar veya kenarla yardımcı elemanlar nedir? Ters.
Şimdi güzel bir soruya geldik dostlar. O da şu. Şekilde verilenlere göre x'in alabileceği kaç farklı tam sayı değeri vardır? X bir üçgene bağlı değil. Eğer buralara y, y dersem iş bayağı uzuyor. Ama bakın ne yapacağım. Bir orta taban çekiyorum. Ya buradan ya buradan. Hadi ben buradan çektim. Orta tabanımı çektim. Orta taban çektiğim için burası ne olacak? 7 7 ayıracak. Şimdi orta tabanım neresi? Burası. Alt tabanım neresi? Burası. Alt tabanım da 20 olduğuna göre orta tabanım ne olacak? 10 olacak. Ve bir tane üçgen elde ettim. X'in olduğu bir üçgen elde ettim. X'i ortaya aldım. Toplamlarıyla, değil mi? Farkları arasındadır. Hangi kenarların? 10 ile 7. 17. 10'dan 7'yi çıkardım 3. Kaç tane tam sayı değeri alabilir? 4 olur, 5 olur, 16 olur. Burada terim sayısı yapalım. Son terim eksi ilk terim bölü ortak fark 1 artı 1. 12, 1, 13 tane, değil mi? 13 tane tam sayı değeri alabilir. Doğru seçeneğimiz nedir? B şıkkıdır. Bu da güzel bir uygulamaydı. Evet sevgili dostlar, bu soruda da bakın burada bana bir eşitlik vermiş. AE ile EC eşit. Bu arada ABD 90'dan küçük dar açı ABD, yani şurasını da dar açı olarak vermiş. X'in olduğu bir üçgen yok. Ama bakın ne yapacağım. Burada bir orta tabanı çekersem, bakın burada bir orta taban çektim. Şimdi şöyle yapayım. Bakın burası orta taban, burası alt taban. Alt taban ne? 12. Demek ki orta tabanım ne olacak? 6. Yalnız burada paralel. Evet, burası darsa demek ki bu açıda nedir? Dar açıdır. Şu açıda dar açıdır. Bu arada 8'i de ne yaptım orta taban olarak? 2'ye ayırdım. 4, 4. Yani şöyle bir üçgen elde ettim dostlar. Bakın. Şuraya 6 buldum. Burası x. Şurası 9. Ve burası da ne oldu? Dar açı oldu. Şimdi ne yapıyordum? 90 kabul ediyordum. O zaman hipotenüsüm ne oldu? X. O zaman yazıyordum. X kare eşittir 6'nın karesi artı 9'un karesi. Ama dar açı demek hipotenüsü küçük alacağız. O zaman x küçüktür. Kök içinde 36 artı 81. Bu da x küçüktür. Kök içinde 117. Evet, 117. Peki x neden büyüktür? Şöyle boşta kaldı. Bunların farkı da nedir? 3. Şekilde verilenlere göre x'in alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Şimdi bundan küçük ne var? 10. Kök 100 yapıyor. 11 kök 121 yapıyor. Demek ki en büyük değerimiz nedir? 10'dur. Doğru seçeneğimiz A şıkkıdır.
Şimdi geldim bu soruya. Bakın açıortaylar. Açıortaylar arasında verilen açı nedir? Geniş açıdır. Geniş. Yani 90'dan büyük. Şekilde verilenlere göre BC'nin en küçük tam sayı değeri demiş. Şimdi dostlar şöyle bir şey yapacağım. Ben şunu birazcık uzatıyorum geriye doğru. Nereye kadar uzatıyorum? 90'a kadar uzatıyorum. Şimdi geniş açı dedik ya. Geriye doğru uzatınca şurası ne olacak? 90'a kadar uzatıyorum. 90. O zaman bu aradaki boşluğa da A diyorum. Yani burası ne oldu? Muhteşem üçlü oldu. Burası ne oldu? 4 artı A. Burası ne oldu? 4 artı A. Yani 90 olursa. Muhteşem üçlü bakın. Muhteşem üçlü. Gördün mü? O zaman 4 artı A, 4 artı A, 4 artı A. Yani BC'yi ne buldum ben? Evet, BC'yi 8 artı 2A buldum. Yani 8'den büyük olacak. En büyük tam sayı, en küçük tam sayı değeri nedir? 9. Çünkü 8'i geçiyor yani. Tam sayı olarak da şuraya ne verirsen işte buçuklu buçuklu gelir falan filan. Evet, enteresan bir soru. Evet, hoş bir soruya geldik dostlar. ABC üçgeninin kenar uzunlukları ABC birbirinden farklı tam sayıdır. Çarpımları 12'ymiş A ile B'nin. B ile C'nin toplamları 8'dir. C'nin değeri aşağıdakilerden hangisidir demiş. Şimdi şununla bir ilgilenelim. A çarpı B 12. B artı C de 8'miş. Şimdi 12'nin çarpanlarını düşün. 1'e 12 olabilir. 2'ye 6 olabilir. 3'e 4 olabilir ve diğerleri. Şimdi 1'e 12'de B bir kere 8'i geçemeyecek. O zaman şöyle yapalım. B 6 olur mu? Şimdi B 6 olursa C ne olacak? 2. İyi de bak B 6 olunca A ne oluyor? 2. C de 2 oldu. Olamaz. Çünkü A ile C eşit olmayacak. Ne diyor? Birbirinden farklı tam sayılardır. Peki 6'yı da yapamadık. 4 olur mu? 4 olursa bu 4 olacak. Bu da gitti. Peki tam tersi olsa, yani bu 3 bu 4 olsa. Şimdi 3 olursa 5 olur. Oldu. Bakın B 3 oldu. A ne oldu? 4 oldu. C ne oldu? 5 oldu. Birbirinden farklı. C aşağıdakilerden hangisi olabilir? 5 olabilir. Bu da böyle tam sayılarla ilgili. Hem de üçgen eşitsizliğini düşünebileceğim şeyler var mı? Mesela A 8'den küçük olacak falan filan. Yani değişik hoş bir soru. Aynı değerler geliyor. Dikkatimiz önemli. Evet. Çevresi 33 birim olan üçgenin en uzun kenarının alabileceği tam sayı değerleri toplamı kaçtır? Şimdi şöyle yapacağız. Herhangi bir üçgen düşün.
Ben diyorum ki en uzun kenar bu olsun. O zaman en uzun kenar buysa diğer ikisinin toplamından küçüktür. Ve buna şöyle yapacağım. Çevre eksi A. Çünkü çevre nedir? A artı B artı C'dir. A'yı buraya atacağım. Çevre A ne olacak? Çevrenin yarısı. Yani sadece en uzun kenar için değil, bütün kenarlar için geçerli. Herhangi bir üçgende herhangi bir kenar çevrenin yarısından küçük olmak zorundadır. O zaman çevre 33 bölü 2. Bu da ne yapıyor? Bir kere var 13'te 16,5. 16,5'tan küçük olacak A. O zaman 16 olur veya 15 öyle gidiyor neyse. Peki bu en uzun kenarın alabileceği en büyük değer nedir? 16 diye gidiyor aşağı doğru. Peki eşit olsaydı hepsi. Sonuçta şöyle. A, B, C buralar eşit olabilir. Bunların hepsi eşit olsaydı bu eşkenar olurdu. Ama eşit olamayacak. Ha. O zaman da hepsi eşit olsaydı eşkenar olurdu. 3 kenarda birbirine eşit, yani 33'ü 3'e böldüm. 11, 11, 11 olurdu ama A onlardan büyük olacağı için ne olur? 11'den büyük olacak. A ne olacak? 11'den büyük olacak ve 16,5'tan küçük olacak. O zaman ne olur? 12 olur, 13 olur, 14 olur, 15 olur ve 16 olur. Şimdi bunların toplamı. Bunlar gene ardışık sayılar bakın. Kaç tane terim var? 5. Ortanca terim ne? 14. Çarptım 50, 20 daha 70 yaptı ve doğru seçeneğimiz A şıkkıdır. En uzun kenar için değil, bütün kenarlar için çevrenin yarısından küçüktür. Ve en uzun kenar da çevrenin üçte birinden büyüktür. Geldik son sorumuza. Şimdi dostlar burada aşağıdakilerden kaçı ile üçgen çizilebilir? Kenarları hepsi eşit. Eşkenar üçgen olabilir. 7, 7, 7. Açıların hepsi eşit. He, olabilir. Şöyle olabilir yalnız. Şimdi kenarları 7, 7 olan bir tane üçgen çizilebilir. Ama açıları 60, 60 olan sonsuz tane üçgen çizilebilir. Ama sonuçta üçgen çizilebilir. Bir tek üçgen falan demiyor. Yani kenarları, açıları 60, 60 olan bir sürü üçgen var ama çizilebiliyor yani sonuçta üçgen. Geldim kenarları vermiş. Burada şöyle yapalım. Çevrenin yarısını bulalım. Çevrenin yarısı. Şimdi bunun çevresi nedir? 11, 13. 13 bölü 2. Bu da ne yaptı? 6,5. 6,5'tan büyük olamaz. İşte bak 6,5'tan büyük var. 7 var. Demek ki bu olamaz. Geldim D şıkkına. Şimdi burada bir tane üçgen çizelim.
Evet, bir tane üçgen çizdik. ABC üçgeni. Ve C açısı neymiş? 20. C açısı neymiş? 20'ymiş. C'nin karşısındaki neymiş? 8'miş. A da 5'miş. Yani bundan daha küçük. Olur. Yani 20'den daha küçük bir şey olur. 10 olur. 30. Bu da 150 olur. Olur. Olabilir. Evet. Geldim buraya. Bu üçgenimizi de şöyle çizelim. Bir tane üçgen çizdim. A kenarı 6'ymış. B kenarı 4'müş. HA da 4'müş. Yani şöyle, yani burası dik gibi düşün. O zaman ne olur? HA 4 olur. 4 ise 4. Evet, bu da olabilir. Evet, geldim dostlar F'ye. Şöyle yapalım. Bir tane üçgen çizelim. A, B, C. A kenarı neymiş? 8'miş. C kenarı neymiş? 6'ymış. A'ya ait yükseklik de 7'ymiş. Ha, bu olmaz işte. Şimdi burası 7 ise burası 6 ise değil mi? Yani C kenarı 6 ise yüksekliğim ya 6 olacak ya da 6'dan küçük olması lazım. Çünkü bak bu burada bir dik üçgen oluyor. Hipotenüs daha büyük oluyor. Yani bu olamaz. Evet, geldim G'ye. Şöyle yapalım. Bir tane üçgen çizelim. A geniş açı olacak. Ne oldu burası? 100. A kenarı ne oldu? 5 oldu. C kenarı ne oldu? 6 oldu. Olamaz. Neden? Çünkü geniş açının karşısındaki kenar diğer iki kenardan büyük olmak zorundadır. Bu da olamaz dostlar. Şimdi ne oldu? Evet, A oldu 1, 2, 3 ve 4. 4 tanesiyle üçgen çizilebilir. Ama dediğim gibi burada bir üçgen çizilebilir falan filan. Evet, hassas bir konu. Evet, zor bir konuydu. Güzel sorular öğrendik inşallah. Bunları tekrar tekrar bakabilirsiniz. Çalışmalarınızda başarılarınızı diliyorum. Tekrar görüşmek üzere. Hadi kalın sağlıcakla.